Elini atıyorsun kutunun içine. Araba şimşeği buluyorsun. Oyunumuz bu kadar basit. Öyle bakma falan yok. İçinde bakın ne kadar araba var.
Bakmadan alacağız.
Bakmadan alacaksın. Tamam, ilk önce anne başlasın. Bakmıyorsun. Kaybettin. Onur sen bakmıyorsun. Bakmıyorsun.
Hadi Onur bak.
Bak. Arkadaşlar Onur araba şimşeği buldu. Aferin sana. Oyunumuzu ne kadar güzel yaptın sen. Çak bakalım. Devran, Onur, şapkalı çocuklar. Bakayım şapkalarınıza.
Aynı ikimizinki de aynı.
Bakayım. Hanginizinkini alayım ben?
İkimizinkini de alma.
Almayayım mı? Güzel olmuş. Şimdi Onur okuldan çıkacak, gel bir saklanalım. Ben saklanacağım. Beni görünce bakalım ne yapacak. Şu ağacın arkasına. Şu ağacın arkasına saklanacağım. Şimdi oradan gelecek. 4, ben saklandım ama Devran da yarış yapalım dedi. Ona sayıyorum. 6 7. Onur gelecek şimdi arkadaşlar, az kaldı. 8. 8 saniyede geldim çak. Şimdi saklanma zamanı bak. Onur geliyor bak, geliyor. Burada saklanalım şimdi, bizi görünce bakalım ne yapacak. Ya bizi gördü ya ağacın arkasında. Bak. Bizi nereden gördün sen? Gel öpeyim seni.
Onur göster kurbağasını.
Onur.
Hayır.
Okulun nasıl geçti bugün? Güzel miydi? Hadi eve gidelim.